Gözüne geliyor bunlar.
Bunu seviyorum bile.
Bunu mu açayım önce?
Önce bunu.
Önce buraya sık.
Tamam.
Böyle. Şimdi de bunu sıkalım. İçine. Arkayı düzeltir misin kızım?
Ve
Arkayı. Bak bakalım.
anne.
Bekle bebeğim önce. İskenderun'da oturuyordum depremden önce. Depremde enkazda kaldım. 7 saat sonra çıkarıldım. Ama 7 saat sonra çıkarılmama rağmen çok büyük hasarlar almıştım. Sağ kolum iki parça çıktı. Bacağımı kaybettim. Omuriliğimde de kırıklar vardı. Şu anda 7 tane vida var omuriliğimde. Depremden sonra çok uzun bir süreç hastane dönemimiz oldu. Daha sonra protez araştırmaları yapmaya başladık. İşte dernekler, vakıflar, bağışçılarla falan görüştük. Adana'da kızımın çok büyük bir ameliyatı olduğunda şu anki protezimi aldığım yerle görüştük. Onlar işte hastane yoluyla ulaştılar bize. Yaptığı ve söyledikleri fiyatlar daha makul olduğu için ilk başvurularımızda onları tercih ettik. Tabii başımıza böyle şeyler geleceğini bilmiyorduk öncesinde. Protezimi kullandığım süreçte bir sıkıntı yaşamadım. Hani çünkü zaten daha önce protez nasıl kullanılır bilmiyordum. Yavaş yavaş öğreniyordum. Yaptım. Bir şekilde alıştım diyelim. Daha sonra bu önümüzdeki geçen aylarda 3-4 defa düştüm. Bu düşme sonucunda protezimde büyük hasarlar söz konusu oldu. Aradım, ilk onlara ulaşamadım. Daha sonra İskenderun'da bir yerle görüştüm. Orası tamirini mümkün olamayacağını burada. Eğer Ankara'ya giderse işte ücrete tabi tutulacağını söyledi bana. Hani bir yıldır bile kullanmadığım protezimin neden garantisi olmadığı kafamda büyük bir soru işareti oldu. Aradığım yerle görüşmek istedim öncesinde. Aradım, onlarla konuştum, ulaştım sonunda. Ulaştıktan sonra düştüğüm için protezimin garanti kapsamına giremeyeceğini söylediler bana. Çok da mantıklı gelmedi bana. 35 yıldır var olan bir vücudum var ve şu anda eksik olan bir normalde sağlak bir insanım. İki tarafım yok. Bu tarafımla sol tarafımla denge kurmaya çalışıyorum. Hani ben düşmeyeyim de kim düşsün dedim adama.
Yani düştüğünüz için garanti kapsamına girmez dedi. İskenderun'daki abi de Ankara'ya göndermek zorunda kaldı protezimi. Ankara'ya gönderdikten sonra bana yüklü bir meblağ dolar üzerinden fiyat çıkardılar protezime. Ben hani o süreçte depremzede olduğum için belki hani ödeme almazlar diye birçok insanla görüşme yaptım. Ta hani Ottobok'un en büyük sorumlularına kadar aradım herkesi. Daha sonra nedenini araştırmak istedim. Hani neden garantiye girmiyor da bu şekilde oluyor diye bana protezimin daha önce bir başkası tarafından kullanıldığını, 2015 yılında bu protezin, bu markası üretimden kaldırıldığını söylediler. Normal şartlarda 0,1 protezim olmuş olsaydı 5. kattan aşağıya bile atsam protezimin garanti kapsamına gireceğini söylediler. Ben o anda artık duyduklarım karşısında şoka girmiştim. Zaten o şeyi atlatmak da çok zor oldu. Daha sonra bunu sadece benim yaşamadığımı fark ettim. Ve ben gibi mağdurların sesini duyurması için böyle bir yola girdim. Evet, depremde eşimi kaybettim. 5 yaşındaki kızımı kaybettim. Deprem gecesinde evimde misafir olan kayınvalidemi de kaybettim. Yani 3 tane kaybım var. Da ikinci küçük kızım deprem zamanında doğum günü yeni olmuştu. 2 yaşını yeni doldurmuştu. Şu an 3 yaşını doldurmak üzere. Kolunu kaybetti. Kolu ampute. Ya sağlık konusundaki yapılan dolandırıcılığa bir kere dur demek istiyorum. Bunun içinde neler yapılabilirse onların hepsinin yapılmasını istiyorum. Bu konuda herkesten destek istiyorum. Ben mağduriyetten fırsatçılık olmaz diye düşünüyorum. Bu kadar kayıp yaşamışım. Can kaybım var, beden kaybım var, maddi kaybım var, manevi kaybım var. Bu kadar kaybımın yanında bu dolandırıcılık yapılmamalıydı bence. Biraz insancıl olmaları gerekiyordu diye düşünüyorum. Biraz insaflı davranılması gerektiğini düşünüyorum. Bağışçım avukatıyla görüştü. O adli süreci başlatacak. Şu an onunla araştırmalar yapıp deliller toplamaya çalışıyor. Umarım kazanabiliriz ama hani aldığımız yer bize şu cümleyi kullanıyor. Ne yaparsanız yapın hiçbir şey ispat edemezsiniz. Ispatlayamadığınız için kazanamazsınız diyor.